Merhaba arkadaşlar, bugün Xiaomi ikinci el telefon alırken çok önemli hususlardan bahsedeceğiz. Öncelikle ayarlar bölümüne girip telefon hakkında arkadaşlar tüm özellikler, çekirdek sürümü yazıyor. beş altı defa tıklıyoruz ve karşımıza böyle test sayfası çıkıyor. otuz altı tane test sayfası çıkıyor. SIM kartı, ondan sonra L E D, flash yani, müzik, F M radyo testi, Wi-Fi testi, Bluetooth testi, sensör testi, ön kamera, arka kamera, batarya testi. Bunları kontrol etmeyi unutmayın. Xiaomi ikinci el telefon alırken özellikle bunlara bakmanız gereken hususlar bunlar. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.